Karya Tantra ya davranış bilimi. Bu modülde bir karma yoga olarak tanınan Karya Tantra ya davranış bilimini bu Tantra 112 tekniğinden en önemli rollerden alıyor. Ve biz bu modülde bunu çalışacağız. Ki bu da 210 soru ve cevaplarla çalışılıyor. Ve hedef davranışın arkasındaki ben ve kimlik vaziyette kalabilmeyi öğreniyoruz. Bütün bu çalışma 3 bakış açısı ya kavrama dayanıklıdır ki fail birincisi, mevzu ve eylem. Bu üç davranışta nasıl bir nokta ve yeri alıyor? Karya Tantra'da biz bu üç noktaya göreceğiz ve bu modülde davranış bilimi 210 soruyla beraber ele alacağız.